Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball oynayacağız. Red Ball 4. Bu ne diyor buraya yapacağız. Yükleniyor. Arkadaşlar ben buraları geçtim. Bitti burası. Ben burada bir bölümüm kaldı. Burayı da bitirdim. Burada da iki bölümüm kaldı. Bakalım. Kalan bölümleri yapalım buradan başlayıp arkadaşlar. 29'dan başlayalım. Ay. Ay. Çok sıkır. Dur dur dur. Durduracağım. Arkadaşlar olmadı. Yıldız alabildim çünkü ama çok arkaya gitti. Arkaya gitme. Ezileceğim benim. Arkadaşlar ay çok gitti. Uf. Arkadaşlar çok zor. Aa, anladım arkadaşlar ben. Ben anladım. Nasıl biliyor musunuz şimdi? Bak bunu buraya getireceğiz. Üstüne alayım. Dur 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 dur. Oh. Bak o gidiyor. Çabuk. Burada dur. Koş. Arkadaşlar yıldız kaldı. Maalesef yıldız kaldı. Yıldızsız da olur zaten. Ne yapalım? Kare. Seni yeneceğim kare. <coughs> Ay en zor yer. Burası açılmadı. He, burası açılmayacak. Ay arkadaşlar çok zor ama. Ne olur ya? He, açıldı. He. Hoppa. Anneanneyin yanlış oldu. Geri hücum. Geri hücum yapamadık. Arkadaşlar anladım. Like atmayı unutmayın ama. Artık ne olur atın.
Hoppa. Ay kareler. Seni kare seni. Seni kare. Gel. Wow. Oh. Arkadaşlar. En arkadan yapacağım. O ne oldu he? Bu diyor. Sen bana şekil şukul yapamazsın, tamam mı? Ben Red Ball'um. Red Ball'um daha doğrusu. Hadi görüşürüz. Ben evinize gidiyorum. Ay. Anam. Arkadaşlar kareleri görmeniz lazım. Ay arkadaşlar. Kare seni öldüreceğim. Evinize gir. Gel kare. Ay anam. Kaç. Gel gel. Red Ball'ım ben. Ben Red Ball'sam seni yenerim ha. Ay. Niye vuruyorsun? Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Ama olacak şey mi bu ya? Ya git evine ne olur. Ya benimle git. Gider misin? Ne olur git. Arkadaşlar aynı anda birbirimize çarpıyoruz. Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Sana ne? Ben sana vuruyorum. Bana yok öyle. Yok ya. Bir de trip mi atacaksın sen bana? Öyle diyor. Ye. Şuraya atla. Ana ikinci kare varmış. Sizi kareler sizi. Siz bıkmadınız mı? Arkadaşlar çok hata yaptım aşağı inmekte ya. En baştan başlayacağız. Ay atlama. Üstüme atlama bari. Gelecek. Gelecek. Buraya atlamayacak. Sana vuracağım. Havada vuracağım. Hadi görüşürüz. Boss. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Boss yazıyor. Yes be. Bitirdik. Ben çıkmak istiyorum. Ben burayı bitirmeyi istemiyorum. Neyse daha bölümler var. Şimdi arkadaşlar en zor yere geldik. Hoppa. Kareler. Ay. Bismillah. Geliyor. Geliyor. Anlamadım ya.
Ay. Ay. Ay buradan gelecek. Arkadaşlar. Bu gitmiyor. Gel. Ay öldük. Arkadaşlar ama çok zor. Lütfen hakkımı yemeyin. Bunu kıracaksınız. Bu elektrik gelecek. Gel. Gel. Bir adım daha at. Bir adım daha at. Hadi görüşürüz. Hoppa. Lan vur şuna. Heh. Oo. Çok üzgünüm. Böyle yesene. Sana vurdum, gördün mü? Hı. Böyle vururlar adama. Gel bir adım daha at. Bir adım daha at. Bir adım daha at. Ay ananı. Aa! Arkadaşlar canını götürüyorum ama. Hele şuna bir vur. Hele bana bir vur. Sen öleceğim ha. O zaman şuraya gel. Kaç! Ay! Arkadaş. Bu ne? Red ball, red ball 4 4 4. Seni yeneceğim bosslar. Siz bosssunuz, ben de red ball. Sen bosssan ben bütün bossları yenerim. Hay hay haydi. Gel gel gel. Pıçu. Ananı. Arkadaşlar ama iki tane geliyor ya. Ardından üç tane gelecek. Arkadaşlar. Hayır. Oh, oh. Rahatlıyorum abi kalbimi götürünce. Ben bunu yenmezsem vallahi adam değilim. Ben bunu yenmezsem bana abone olmayın.
Haydi gelin. Koş. Koş hadi. Gel. Hadi. Hadi. Haydi be. Arkadaşlar. Olmuyor bu. Koş. Red ball, red ball, red ball. Yerine herkes bossları. Zaten sen en kolay. Gel, gel, gelsene. Hadi gel. Fıçıt. Gelme. Lan lan lan. Hah, bunu geçtim. Bunu da. Haydi be. Ye. Oba. Arkadaşlar o kadar güzel gidiyordum ki. Arkadaşlar biz burayı geçelim. Çok zor. Yapılmaz burası. Karanlık fabrikada yerimiz yok. Burada full. Mama burası var. Boss'u çok zor zaten. Burası full bitmiş. Mağaralar. Ay savaşı. Karanlık fabrika. Ormanın derinlikleri. Burası ne? Yeşil tepeler. Arkadaşlar ben buraya geçeceğim. İnatla. Arkadaşlar ben inat ettim, buraya geçeceğim ha. Gitsin bir canı. Benim bir canı gidince canım çok güzel oluyor. Yani yiyeceğim ben bunu. Ben bunu yemezsim. 1, 2, 3. Hadi. İkili geliyor. Peki burada. Hayır. İkili geliyor ama ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Vallahi bu çok kötü olacak. Bir dahaki bölümde like gelirse bu boss'u yeniyoruz. Hadi görüşürüz.